Arkadaşlar o zaman çok uzatmadan videomuza geçelim. Bugün sizlerle birlikte evimi çok doldurmaya çalışıyorum. Bu sefer yorumlarımı açık bırakacağım. Bana şöyle şöyle yapın deyin. Yorumlarda deyin ki evimi nasıl doldurabilirim? Yorumları bekliyorum size. Evi nasıl doldurabileceğimi söyleyin. Neler koyabilirim? Bu eve gösteriyorum evime. Bakın. Bir saniye. Böyle bir odamız var. Bu arada dolaplarımı da göstereyim. Burası kızın odası. Burası abinin odası. Kime daha çok eşya alayım? Nasıl daha doldurabilirim? Böyle. Balkonum. Alt kat. Ben evimi doldurup bana ev dolu demesini istiyorum. Çünkü bir hile var. Onunla açacağım. Çok istiyorum. Ben bunu kaç aydır deniyorum. Olmuyor. Başka evlerimde de yapmaya çalışıyorum. Olmuyor. Bakın. Bu pis kızın oda, işte Semiha kız odası mı acaba çok boş bırakıyor? Yorumlarda yazarsınız. Aa şu çok boş bırakıyormuş diye yazarsınız. Mutlaka yazın lütfen arkadaşlar. Ben evimi artık doldurmak istiyorum böyle. Bana desin ki eviniz dolu desin. Çünkü ben boş ev pek güzel değil yani. Çok boş gözüküyor bende. Ay bu burada kalmış. Pardon arkadaşlar. Hepsinin üstüne şuradan yaptığımı vermem peki. Hepsinin üstüne bunlardan vermem. Ve hepsinin kıyafetini almam peki. Bu kadar çok kıyafet istiyordum ben. Come on. Gımır gımır. Benim bir sürü kıyafetim oldu yalnız. Çok mutluyum. Bir sürü kıyafetim var. Ay ben o zaman tek topuz mu yapsam? Neyse böyle rahatım. Ya da iki topuzlu yapıp geliyorum. Ay. Şurada Alex'in yerine şunları alayım. Tek saçımı tarayarak yapayım. Evet, saçlarımı yaptım gördüğünüz gibi. Saçlarımı şimdi düzleştireceğim. <laughs> Ay ne kadar da çok sıkmışım. Şu şurada dursun, bilgisayar gibi gözüksün. Zaten bilgisayar gözüksün diyorum niye. Şimdi evimizi doldurma challenge çekiyoruz. Yani evimi ne kadar daha çok doldurabilirim? Onu deneyeceğim. Bütün kıyafetleri almak istiyorum ben şu an. Gerçekten bütün kıyafetleri alacağım. Bütün kıyafetlerimi alacağım. Hay maşallah diyeceksiniz eve.
O kadar çok kıyafet alacağım. Ben çoğu videoda görüyorum kıyafetle dolduruyorlar. Aa, bunu da alacağım. Zaten onu bilerek öyle yapmıştım. Bunu da alacağım. Bunu da alacağım. Evet arkadaşlar, ben videoyu durdurup birkaç tane daha koydum. Şimdi evimizi doldurma challenge'ımıza devam edeceğiz. 1000 küsur tane kıyafet çıkacak bence orada. Evimde kıyafet saysak 1000 tane çıkabilir. Endişelenmeyin o yüzden. Bu baba için. Bu baba için koyalım. Bu da baba için. Anne için işte. Bunu da aldım. Ay hepsini alacağım ben. Bu kutuya mı koysam acaba? Neyse. Gerek yok. Sonra biz gene gideriz bence. O yüzden kutu bizde kalsın. Çünkü ben hediye yerinden de doldurmak istiyorum. Üstündeki şeyle üstündeki şeyi aynı şey yaptım. Allah. Burada bu erkek de biliyorsunuz. Saçını değiştirdim. Hani uçan saç gibi bir şey var ya işte. Değiştirdim saç. Hepsine valla acımıyorum. Erkek merkek deyip acımıyorum. 3 tane daha çıkartacağım. 4. Aynen 4 olması. Oldu. Bence altına başka şeyler koyarım. Bunları da yukarıya mı koysam? Hiç gerek yok, tamam. Sizler ineceksiniz. Senin şapkanı istiyorum. Sevdim. Arkadaşlar bu kadar çok güzel oldu. Arkadaşlar <gasps> 1000 tane oldu buradakiler. Hepsi de çok uyumlular. Bunu da alacağım. Bunu da alacağım. Ve acımadan hepsinin kıyafetlerini alıyorum. Bana bunu da alacağım. Bunu da alacağım. Bunu da alacağım. Bugün evimizi doldurma challenge çekiyoruz. Evi doldurma challenge çekiyorum. Evi çok doldurmak istiyorum. Evim dop dolu olsun istiyorum. Bana desin ki eviniz dolu desin. İstiyorum. Pardon. Evet işte ay. Buradakileri yaptık. Çıkaralım şimdi.
Esma teyze.
Bir saniye. Daha deminki için özür dilerim arkadaşlar. Şu giydirelim. Bana anneannemlerde kalıyorum da şu anlık tatil için. Oradan ses geldi. Bir şey dediler de. Pardon. Bu kadar bitti. Şimdi çıkın siz. Çıkın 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 çıkın. Çıkın çıkın çık. Sen de gir ortaya. Evet. Aa, senin üstüne yapmamışız. Seni de atalım. Şimdi gidiyoruz, bunların hepsini de kıza koyuyoruz. Arkadaşlar bir dakika şarja takayım telefonu. Ay bir saniye arkadaşlar. Tamam. Özür dilerim. Ay. Girelim, girelim, girelim arkadaşlar. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Oo, bunları hemen yapmam lazım çünkü bir işim var, bir yere gideceğim. Tabii bu video bu kadar olmayacak. Devamlı biraz daha yapacağım. Bir yere gidip geleceğim için. Tabii ben videoyu bırakır mıyım burada? Aç kız. Ya da yok ya, ben niye böyle yapmıyorum ki? Oldu. Bitti arkadaşlar. Bir de şuradan bir tane kıyafet lazım. Bir de bunu koyayım. Yeter. Bakın. Bu kadar çok kıyafetim var. Şimdi biliyorsunuz eşyalarımız bitti. Bu kutuyu alıp gidiyoruz. Geliyoruz. Ana, ben bunları almadım mı? Almamışım. Şimdi burada araştırma yapacağız. Gel. Mesela buradaki kıyafetler. Ben bunları almamazlıktan geliyordum. Ama şimdi evimi doldurma challenge çektiğim için hepsini almam lazım. Bunlar yeter. Ay bu da güzel. Bunu da alacağım. Bunları böyle kostüm olarak giyerim.
Ay bunu bebeğime giydirsem bebeğim çıldırır bunu. Ay çıktı. Neymiş? Bunu kaldıramıyorum. Bunu da çıkardım. Bunu da çıkaracağım. Valla en garipleri bende var. En güzeli de bende var. En garipleri de bende var. Bende var, bende var. Pijamamızı alalım. Bu pijamam olsun. <clears throat> Uzakta duralım ki. Buna da gerek yok. Bunları da alacağım. Tabi bunları almazsam olmaz. <clears throat> Özür dilerim arkadaşlar, sesim gitti. Bütün kıyafetleri alıyorum. Kötü olsun güzel olsun umurumda değil. Yeter ki büyüteyim. Bu ne ya, çıkmıyor. İşte ben böyle çıkmayan şeye sinir oluyorum. Sen çekil şuradan ya. Arkadaşlar çıkmıyor ya. Neyse. Ay bunları da almam lazım. Bakımsız yaşayamam. İkinciyi de mi alsam ne kalsın. Bunu aldım. Ay şu mayamı da alacağım. Arkadaşlar evim dop dolu olacak. Göründüğüne göre evimizde bir yığın çıkabilir. Yani evimiz koskocaman olabilir. Daha doğrusu benim evim. <clears throat> Bunları alacağım. Bu zaten benim üstümdeki. Bu gözlüğü tabii ki alacağım. Yanlışlıkla bunu düşürmüştüm gözlüğü. Tamam, bu kadar da. Bitirdik. Ay telefon sımsıcak arkadaşlar, söyleyeyim. Bir sıcak köşeleri.
Allah. Burada vardı ya. Evet, gidelim. 5000 tane eşyam olsun istiyorum. Arkadaşlar 5000 tane eşya ile yaşayacağım. Vallahi ya. Böyle bir yani 5000 tane kıyafetle yaşayacağım. Sonra eşya alacağız. Alacağız. Alacağız değil, alacağız. Bunun üstündekini de beğendim. Her beğendiğim üstü alıyorum. Bunu da pijama diye giydiririm. Buradaki bütün her şeyi toplatıp herkesi yapalım mı arkadaşlar? Deneyeceğim. Şimdi böyle gitmem lazım. Bunları da böyle çek. Bunların hepsini tek bir yere koyacağım, söyleyeyim. Bakalım bakalım. Yok buradan sonra. Buraya bunu koysam. Bunu gidip atsam olur. Olmadı işte ya. İşte bunu da buraya koymak istiyorum. Ama bir tane yok dedi ya. Bunu buraya koyacağım. Ya niye sen buraya gitmiyorsun? Hah. Şimdi herkesi buraya diziyorum arkadaşlar. Bakın ne kadar da güzel gözükecek. Bu kadar çok kişim var. Çürüdüler arkadaşlar burada. Hay maşallah dediler ya. Nasıl arkadaşlar, kapatıp açtığımda düzelmiyor. Kaldı. Düzeldi. Hı. Tamam. Şöyle gidiyoruz. Aa, baba yok. Babamızı da götürdük yanlışlıkla. Baba da gitti. <laughs> Babayı da koymuşuz.
Bir saniye, ben babayı alıp geliyorum. Arkadaşlar büyük uğraşlar sonunda aldım. Şimdi gidiyoruz. Benim odamda her şey. Bakar mısınız ne kadar çok kıyafetim var. Bunların hepsini anneme koyayım. Bu bende kalsın. Abi de bu bende kalsın. Annemde var çünkü. Bunların hepsini anneye koyuyoruz arkadaşlar. Çok güzel olacak. İnanıyorum. Evimi çok seveceğim. Çok inanıyorum. En alt katları da böyle koyacağım. Ay ne kadar da güzel oluyor. Biraz konuşmuyorum. Fark ettiyseniz özür dilerim. Ay çok güzel oluyor. Aşırı çok sevdim. Ay bu kutuyla başka yerlere de gitmem lazım benim. Başka neresi kaldı ki? Her yeri tek tek gezip mi baksam? Bakalım arkadaşlar. Ay pardon. Canlarım. Bakalım bana hala demiyor arkadaşlar ya. Hala demiyor, ben doldurmak istiyorum. İlla ki dolduracağım vallahi, inat ettim. İnat ettim, dolduracağım. İnat ettim, doldurmazsam olmaz. Nereye gideyim? Nereden doldurabilirim? Burada da kıyafet var, sonra bir sürü şeye gideceğim ya. Kostüm mostüm olsun umurumda değil. İlla ki dolduracağım. Tamam, bakalım. Başka kıyafet kaldı mı? Yok. Çıkabilirsem gideceğim. Ben aslında buraları kesiyorum. Kesmedim bu sefer. Buraya gidelim. Renk dan dan dan. Neyse. <clears throat> Hayatımıza geri dönmemiz lazım. Çok konuştuk.
Bunu da giy. Bunu da giy, bunu da giy, bunu da giyersin, bunu da giyersin, bunu da giyersin. Bunu da giyersin, bunu da giyersin. Buralara bakacağım. Kostümleri bazen güzel oluyor. Aynen, bu çok güzel bir kostüm. Kostüm değil, ben bunu gerçek olarak giyerim. Bununkisine bakalım. Bununkisi yok. Güzel değil. Bunu sevdim ama vallahi güzelmiş. Yok, buradan pek bir şey çıkartamadım. Yani pek bir şey bulamadık arkadaşlar buradan. Gitmemiz lazım. Saat zil çalar. Fazla bir sevgi olacak. Ondan sonra evim dop doluyken video çekeceğim. Tabii artık evimi değiştirebilir miyim? Onu arkadaşlar bu patlıyormuş ya. Yeni öğrendim. Gerçi burada olduğunu da yeni öğrendim. Buradan bir şeyler pek bulamadık. İki tane kıyafet buldum. Bir de buralara baksak. Buraları zaten ben biliyorsunuz bir tane video çekecektim de yalana gitti. O yüzden buralar böyle dağınık. Bir şey yaptım. İşte o videoyu bir daha çekerim. Ama ilk önce buradan kendimize yeni kıyafetler yapalım. Yapalım. Böyle olsun. Eteğimiz olsun. Küçük bir ceket olsa ama olmaz ama. Şöyle küçük bir yelek olsun. Altın çorap olsun. Bir de şöyle bir terlik mi bu mu olsa. Terlik daha çok hoşuma gitti. Terlik terlik. Biraz daha yapacağım. Ben bunu yapacağım. Ya da yok. Bu işte atlet gibi olsun. Bunu giyeceğim. Atı böyle bir kot giydireceğim. Ayakkabılarını giydir. Bitti. İki tane yaptım. İki tane de bir kârdır. Yani arkadaşlar iki tane iki tanedir. Değil mi arkadaşlar? İki tane iki tanedir.
Gemezotoni mori, gemezotoni mori. Tam bu kadarmış. Hadi buradan çıkalım. Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz sizce? Çok güzel bir yere gidiyorum. Burada yok, burada yok, burada yok. Hepsini aldım ben buradakileri çünkü. O yüzden yok diyorum. Burada kalan kıyafetleri de alacağım. Seçmiştim de buradan birkaç kıyafet seçtim. Hani buradan dikme var ya, dikmeden işte yapacağım. Mesela bunu diksem, ay abim şeyini diksem diker mi? Dikmedi. Bunu diker misin? Aa, ben bunu alacağım. Bu bir ara modaydı. Ben bunu çok giyiyordum. Üstümüzde. Bunu da alacağım. Bunu da alacağım. O kadar. 3 tane de 3 tanedir. Fazla kıyafet aldım. Biraz böyle dekor mu alsam? Böyle şeylerimi alacağım. Tutalım, atalım. Bunları da aldım. O zaman evimize geçelim. Yalnız ben eve geldim. Ha, buraya değil. Sokalar annemin odasındaydı. Allah. Oldu. Ben böyle takıntı yaptım bir an. Yaş durmasın. <laughs> Allah. Allah'ım ne kadar da çok kıyafetim vardı benim ya. Çıkak sana da aldım kıyafet. Neyse. Bunu ona vereyim. Hadi fazla kıyafetin yok, sana da alacağım. Bunu sana verelim. Bunu da sana verelim. Bu benim. Bu benim. Bu buranın. Bu da benim. Bu buranın. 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 Bu benim. Bu buranın.
Buranın, buranın, buranın. Bitti. Abi de bu var. Bu tokamızı da alta koyacağım. Böyle bandana tarzı şeyleri alta koyuyorum. Ama böyle fiyonkları yukarı koyuyoruz. Sana da koyacağız birazdan. Benim yalnız çok fazla bir kıyafet sevdam var. En fazla kıyafet sevdası olan benim. Vallahi çok kıyafetim var. Dünyanın en çok kıyafeti olan kişi benim. En az kıyafeti olansa bu ezik. Vallahi. Neyse alttakilerini de koyalım da. Bunun altı var mı? Yok. Fakirsin. Vallahi fakirsin. Sana ne demeli ya? Vallahi de fakirsin ya. Neyse. Şu kutumuzda artık işimiz yok. Evet. Bence gayet de güzel <laughs> kıyafetlerim oldu. Şimdi şöyle gene bir bakalım. Bakalım, söyle artık, söyle. Çıldıracağım. Bana artık söyle. Söylemiyor arkadaşlar. Nasıl evimi doldurabilirim? Yorumlarda bekliyorum. Evime kıyafet alarak doldurma yöntemini denedim. Görüşürüz arkadaşlar.